Yoksa sadece para kazanmak için bir sürü şeyi e, oynarsın aynı şekilde. Her, her, her projede aynı şeyi oynayabilirsin ama
Ama bu yine sizinle ilgili bir şey bence. Kimileri de konfor alanlarından çıkmıyor.
evet, evet.
Ya o da var.
E, e, aynen tercih. O bir tercih.
Hı hı.
Evet. Neyin ağır bastığıyla alakalı bir şey o hayatınızda.
Şey de var burada ama şimdi bunu bu şekilde oynayabilme hali ya da işte o hayatınıza bakıldığında dilekleriniz kendinizle ilgili ya da geçmişi geride bırakıp onu kapatma isteğiniz var bence. Yani bir daha geriye hiç dönmeden. Bu geçmişi hatırlamamak anlamında söylemiyorum. Ama sanki şey kendinizi artık böyle e, yok etmeyi de öğrenmişsiniz gibi. E,
Öğrenmeye çalışıyorum. <laughs>
sanki böyle yirmilerde benim anladığım daha böyle beni görün ey dünya diyen bir evrim varken şimdi kendini yok etmeye yönelik bir evrim olmuş ve onu yok ettikçe de çok mutlu olan bir evrim var burada gibi.
Evet, evet, evet. Yani şey sözü vardır ya, çıkar kendini aradan görünsün sana yaradan sözü.
Hı hı.
Ee, benim e, sahnede de mottom o. Yani e, onun asıl anlamı aslında hani hepimiz bir kimlik belirliyoruz ya kendimize, işte Evrim şöyle yapar, Evrim bunlardan hoşlanmaz. Hep kırmızı çizgiler vardır ya. O kırmızı çizgiler aslında hayatımızdaki engellerimiz. Yani Evrim'i küçücük bir yere hapsetmiş oluyorum ben. Evrimin üç beş tane özelliğiyle o hayatı o çemberin içinde kendime cehennem ediyorum aslında.
Hı hı.
İyi fark ettim ben. Yani bunları da tabii kırılma noktaları zamanlarında hani hayatı sorgularken.
Ama yani evrimle yalan söyleme, yalan söylenmesini sevmez.
Ee,
Çok hani şey bir başlık olamaz mı? İnsanların üzerinde hemfikir olabileceği. Bunu da mı atmamız gerekiyor?
evet.
Hı. Yani evrime yalan da söyleyebilirsin.
Evet, yani e, evrimin e, o kalıpları yani herkes için geçerli.
Hı hı.
Ben de hani her şeyi aşmışım gibi <laughs> burada konuşmak istemiyorum yani.
Ama aşma çabasında olma hali.
Evet, aynen. En azından onun aşılması gerektiğini farkındayım. E, aşmak için de uğraşıyorum. Çok e, zor insanın yani kendiyle ilgili e, o e, kodlarını kırıp e, yeni bir kod oluşturması bir ömür işte, yani bir ömür emek veriyoruz. Yani verebildiğimiz kadar hep işte o daha iyi versiyona ulaşmak çabasındayız hepimiz. Ee, biraz ya aileden de e, genetik olarak da hani öyle bir bakış açım var hayata. O açıdan da şanslıyım. Ee, yani bir şekilde o hani kuralları, katı kuralları, çünkü ben yapım gereği aslında sert bir yapıya sahiptim.
Hı hı.
Ee, sert olunca, yani gözlemim, hayattaki gözlemim şu, e, sert yapınız olduğu zaman a, hayattan da kırmak için sert darbeler geliyor. E şimdi o darbeleri alınca e, bir e, şey e, anlamıyorsun, iki anlamıyorsun.
Hı hı.
Üçüncüsünde a, bir dakika, yani öyle bir canın yanıyor ki e, durmam gerekiyor burada ve ba- bir etrafıma bakmam gerekiyor'yu e, yaşadım ben. Eckhart Tolle diye çok sevdiğim bir yazar vardır. E, bir tane Uyanış diye bir videosunu izlemiştim ben onun. E, orada şöyle tanımlıyor hayatı. Hayat işte sen böyle uyursun.
Ee, hani aslında hepimizin uykuda olduğunu söylüyor. Uyursun. Ee, gelir söyle, seni böyle bir dürter. İşte Evrim der. Sen böyle bir kalkmadan gözlerini açıp etrafa bakarsın. Bakarsın hiç kimse yok. Uyumaya devam edersin. İkinci kere gelir. Bu sefer daha hızlı dürter diyor. Daha vurarak uyandırır. Evrim der. Sen bu sefer yataktan kalkarsın. Yine bir etrafına bakınırsın. Yine kimseyi görmezsin. Yine uyursun. Üçüncüsünde uyanmıyorsan böyle bir kova suyla gelir. <laughs> Kovayı başından aşağı fırlatır. Uyanmak zorunda kalırsın der. Ben o kovayı yedim. <laughs> Yani o kova benim başı, başımdan aşağıya e, döküldü. Yani keşke dökülmeden anlasaymışım diyorum ama benim de yolculuğumda bunun olması gerekiyormuş. Herkesin dökülmeyebiliyor. Çünkü yani diyorum yani sert bir yapıya sahiptim. Ee, mesela bu sert yapı, yani hayatla mesleğim çok benim paralel olduğu için sahnede de çok çok açılım oldu hayatımda. Yani sahnede kasık ve e, sadece hani evrimin kodlarıyla hareket eden bir evrimken şu anda oynadığım rollerde evrimden eser yok. Bunun olmasıydı benim duam işimde ve bu olsun diye de gerçekten e, hayatla meslek yaşantım çok böyle paralel gitti ve başka bir yol açıldı. Çok zordu <laughs> benim için ama e, karşılığını güzel aldığımı düşünüyorum çok şükür ki. <laughs>
Bu şey de oluyor ya, insan yumuşadıkça başka insanlara da e, dönüşüm anlamında yardım. Bu egosal bir şey söylemiyorum.
Evet.
Ben bir şey yaptığımda başkalarını da dönüştürüyorum değil ama o beraber o dönüşüm oluyor ya yumuşadıkça.
Evet, aynen.
Ya da işler çok istediğimiz gibi yürümüyor mu?
Kesinlikle. O kadar çok şey değişiyor ki yumuşak ve esnek olmak çok önemli her yerde yani insan olarak.
Evet.
Ben işte diyorum ya yapım gereği sertmişim. Yani çocukken de öyleymişim.
Hı.
Yani doğam o yani. Doğam oymuş. O yüzden kendimle çok mücadele verdim oraları.
Ama aslan kadını ben de öyleyim.
<laughs> Evet işte o.
Benimki de altı, sizin iki. Yani aslanlar tabii aslanlar böyledir.
Aa, öyle mi Aslan? İşte.
İyidirler ama onun iyi olduklarını anlamak için bir çaba gerekir.
Evet ya çok iyiyiz ama işte pençelerimiz var.
Sonra meleğe döneriz ama ya. Sonra işte böyle yiye yiye darbeleri, o kafa, kafadan kaç su boşalıyor acaba?
Evet. Çok.
Ee, o zaman hızlı sorulara geçelim mi Ceyhun'cum, eğer senin için sakıncası yoksa? Hayret, kulağıma şu dakikaya kadar iki üç cümle söyledin. Ne, neler oluyor Ceyhun? Hasta mısın yoksa? <laughs> Öyle mi? Aa tamam. O zaman başlıyorum. İçe mi dışa mı?
İçe.
Oyuncu olmasanız ne olurdunuz?
Oo, bu zor, soru hep beni zorlar.
Ben bir tahminim var ama.
Ee, yani beyin cerrahı olmak çok isterdim.
Tövbe bismillah. Gerçekten mi?
Evet, evet.
Ha, o, ruh kazısı mı, alın yazısı mı? Ruh kazısı mı, alın yazısı mı?
Ruh kazısı.
Aramak mı, bulmak mı?
Bulmak.
Teknoloji mi, nostalji mi?
Nostalji.
Yurt içi mi, yurt dışı mı?
<laughs> Yurt, yurt içi.
Ses mi, sessizlik mi?
Sessizlik.
Aldattınız mı?
Hayır.
Aldatıldınız mı?
Evet.
Kaç yaşınızda olmak isterdiniz?
Ee, otuzlarımda. <chuckles>
Söyleyen mi, dinleyen mi?
Dinleyen.
Pes etmek mi, devam etmek mi?
Devam etmek.
Çocuk mu, kariyer mi?
Kariyer. <chuckles>
Para mutluluk getiriyor mu?
Ee, hayır.
Kaybetmekten korkar mısınız?
Artık korkmuyorum.
İlk kazandığınız parayla ne aldınız?
O çok e, geriye gitmem gerek. İlk kazandığım parayla e, galiba kendime parfüm almıştım, öğrenciydim. <chuckles> Öyle.
Kış tatili mi, yaz tatili mi?
Kış tatili.
Kıskanan mısınız, kıskanılan mı?
İkisi de.
Sosyal medya hakkında tek cümle kuracak olsanız.
Kaos.
Gün mü, gece mi?
Gece.
Yaz mı, kış mı?
Yaz.
Hırslı mısınız?
Kısmen.
Denize düşen yılana sarılıyor mu?
Hayır.
Akıl veren misiniz, alan mı?
Veren.
Bir daha asla ya asla yapmam dediğiniz şey.
Ee, yok galiba. Bir daha asla yapmam dediğim şey. Hmm. Birisini rencide etmek olabilir ya.
Hmm.
Kalbini kırmak olabilir.
Ama fark etmeden olabilir bu.
Evet, olabilir. Yani o olabiliyor tabii ki ama yapmak istemem.
Hı hı. Evet, o çok ağır bir yük oluyor.
Evet, evet. Kalp kırmak, kalp kırmanın ağırlığı e, fena yani.
Üzücü bir şey. Beyin cerrahı.
Evet.
Aa.
Ya beyinle çok e, çok araştırdığım, üstüne çok böyle okuduğum bir organ beyin.
Hı hı.
Yani çünkü her şeyin e, temeli. Çok seviyorum beyinle ilgili araştırmalar okumayı. E, böyle zaman geçtikçe aslında ben hiç matematik fenle hiç alakam hiçbir zaman olamadı.
Hı hı.
Hep sözeldim ben. Kafamda hiç öyle çalışmaz ama şu andaki yaşım ve algımla yani keşke öyle bir yeteneğim olsaydı da tıp okusaydım şu an diyorum mesela.
Hmm.
<chuckles> Hayır, asla.
Para yönetebilir misiniz?
Hiçbir oyuncuda da öyle bir yetenek yoktur.
Olanlar oluyor aslında ya.
<chuckles> Oluyor mu?
Oluyor, oluyor, oluyor. Onlar yani bazıları oluyor.
Yani bizde genelde çok büyük eksik para yönetimi.
Niye öyle? Ee,
Ee, herhalde bizim kafamız öyle çalışmıyor. O bir analitik zeka gerektiriyor anladığım kadarıyla.
hı hı.
Bizim kafamız öyle çalışmıyor. Bizim kafamız duygularla çalışıyor daha çok. Herhalde e, o matematiği algılayamıyoruz. Yani ben de öyle galiba. O bir matematik ve benim matematikle hiç <chuckles> alakam.
Bence o tarihten de gelen bir şey. Yani o günlük kazançlar oluyordu ya oyuncularda tarihsel sürece bakıldığında. Bugün bulup bugün yemek.
Evet, bir, e, o da, onun da çok büyük etkisi var.
Hı hı.
Yani biz e, bir dönem çalışıyoruz, bir dönem e, oturuyoruz. Yani öyle bir doğası var mesleğimizin.
Hı hı.
Evet, e, onu böyle dengelemek geliri oradan da kaynaklanıyor olabilir tabii.
Yani bütün tiyatro kuranların, oyuncuların geçmişine bakarsak on altıncı yüzyıldan başlayarak aslında hep hani o borçlarını kapatma, bugün bulup karnını <laughs> doyurma gibi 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 gibi.
Evet, evet, evet. Lanetimiz gibi yani. <chuckles>
O bir şey var yani, davranış kodu var gibi sanki.
Evet, evet.
Aldatılmak nasıl bir duyguydu?
Eee, yani insana kendini çok değersiz hissettiren bir duygu gerçekten. Imm, aslında hani şu yaşımda düşünüyorum, benimle bir ilgisi yokmuş olayın.
Hı hı.
Ama o zaman, eee, tabii ki her şeyi kendine yüklüyorsun. Eee, yani herkes yaşamıştır bunu elbette ki. Eee, hani şu anda çok öyle anlam yüklemiyorum ama normal ya, insanın doğasında olan bir şey bu. Onu kabul, yani insan doğasını algılayınca zaten bir de herkesin, eee, yaşanmışlığı, eee, yapısı, yani kimisi mesela gerçekten çok eşli yaşamayı tercih ediyor. Ondan keyif alıyor yani. O, o da hani görüyorsun onun doğası yani öyle, e, algılıyor hayatı. Yapacak bir şey yok orası için. Yani şu anda bir anlam yüklemiyorum ama tabii insanın başına geldiği zaman, e, çok şey, hmm, insanın içini çok yakan bir şey yani.
İşte ben de para e, mutluluk getirmiyor mu?
Yani o, ona çok böyle net, e, yani mutluluk getiriyor dersem de sanki şey gibi algılanacak. Hani parayla, e, bu hayat mutlu yaşanır gibi algılanacak. Elbette ki para, e, olmazsa olmaz bir şey. Hele şu an yani günümüzde, bu çağda olmazsa olmaz bir şey. Hani para olmayınca da, e, yaşanan mutsuzluğu biliyorum ama sadece parayla da mutluluğun gelmeyeceğini bildiğim için.
Hı hı.
Ama o oraya çok böyle, e, evet ya da hayır diye cevap veremedim o yüzden.
Peki kendimizi de böyle bir üst modele taşıyıp hep böyle geliştirsek ama paramız da olsa güzel olmaz mıydı?
Evet, ne güzel olmaz mı?
Yani hani
Olur tabii ki. Para şart tabii ki, parasız. <laughs> Nereye?
paramız da olsaydı. Yani Ceyhun diyor ki minibüste ağlamaktansa spor bir arabada ağlamayı tercih ederim diyor.
<laughs> Olsun olsun. <laughs> Evet, mantıklı. <laughs>
Ama o sadece her olaya para gözüyle baktığı için. Denize düşen yılana sarılır mı da e, ben evrimim, her geçen gün daha iyi olmaya çalışan bir insanım. E, dolayısıyla da kendimi değiştirmem gibi bir şey mi var altında? Yani yılana sarılmam, ne olursa olsun ben kendi ilkelerimden vazgeçmem gibi bir şey mi var?
E, evet, o ilke meselesi, e, bana çok aileden gelen bir mesele. Aslında ilkeli olma, yani her iş işinde ilkeli olma, e, ilişkilerinde ilkeli olma, doğru davranma hep.
Hı hı.
E, o yüzden de orada eğer, e, bana ait, e, yani bir duygu yoksa, yani rol yapmam, e, hayatta rol yapmam gerekiyorsa kendimi çok kötü hissederim. O yüzden de o yılana sarılmam. Yani orada batacaksam da batarım.
Hı. Hiç yapmadınız mı rol? Böyle mesela çok da sevmiyorsunuz ama çok tatlı davranmak.
Aa, yaptım tabii ki, yapmaz olur mu? Yapmak zorunda çok kaldım. Tabii ki de.
Burcucuğum diye <laughs> böyle yani.
<laughs> Ama orada hani o kendinle ilgili bağlantın kopuyor o zaman. Yani ya sen değilsin ve hiç mutlu eden bir şey değil ama çok ya hala da yapıyorum. Yapmak zorunda kaldığım çok zaman oldu yani.
Ya öyle bir dönem şimdi Evrim Alasya'yı görse birisi, arkadaş, dost bilmiyorum ya da oturdu iki e, bir sofrada bir şeyler konuştu.
<chuckles>
Hemen böyle e, kullanıldığınızı hissettiğiniz zamanlar oluyor mu bu sosyal medyadan sonra da?
Kullanılmaktan kasıt şey, reklam reklam amaçlı.
Reklam olarak onun yanında olma hali ya da ondan nemalanma hali.
E, mesleğimin doğasında var o. Yani ister istemez.
Hı hı.
E, ben o konuda biraz daha böyle geride duran bir oyuncuyum. Çok yapamıyorum yani.
Hı hı.
E, talep oluyor tabii ki. E, yani onu yaşıyoruz gündelik hayatta. Dışarıya çıktığım zaman ya da sosyal medyada oluyor tabii ki. Çok fazla oluyor ama yani doğası o mesleğin. Onun için yapacak bir şey yok. Hani onu kullanılmak diye bakmıyorum.
Hı.
Çünkü e, yani göz önündeyiz e, ve hani çoğunluğa çabuk ulaşabilen bir mesleğimiz var.
Hı hı.
E, onun e, nemalarından yararlanmak isteyen insanlar da oluyor tabii ki de doğal olarak yani.
Markalara yakınınız, uzaklığınız ne? Ya bu reklamlar da olabilir, marka kullanımı olabilir. Ee, yani bu tür konulara açık mısınızdır? Genelde evet evet sosyal medyada da normal reklamlar olarak da yani markalarla aranızdaki böyle bir bir şey yok değil mi hani orada?
Ya sosyal medya için mi? Yok, ne anlamda anlayamadım.
Ne an merak ettim.
<chuckles>
Sanki böyle çok seçicisiniz gibi geldi o anlamda. Hani evet evet markalarla bir arada çalışma.
Ha, marka anlamında. Ya aslında çok seçi, seçiciliğim var evet. Ee, ama hani böyle çok böyle katı kurallarım da yok açıkçası. Yani duruma göre. Hmm,
Neden soruyorum bunu? Çünkü markalar ne yazık ki e, Instagram'daki ya da bilmem neredeki takipçi sayısına, or- oradan da geleceğim.
ha evet evet A- anladım.
Yani bu kadının ne kadar muhteşem bir oyuncu olduğu ya da hani rolden role bürünerek bir itibarı olduğu üstünden değil, e, başka konulara bakarak seçimlere gidiyorlar ya, o, o açıdan da merak ediyorum.
Evet. Evet. Yani şöyle e, aslında eskiden daha katı düşünüyordum bu konuda.
Hı hı.
E, çünkü e, yani oyuncuyum ve bana öyle benim öyle algılanmak ve öyle değerlendirilmek istiyorum ya. Bunu bunda çok direttim İstanbul'a geldiğim zamandan itibaren.
Hı hı.
Ama şunu anladım. E, yani içinde bulunduğumuz piyasa, tiyatrodan bahsetmiyorum, piyasa, dizi piyasası, sinema filmi piyasası.
Hı hı.
Orada e, geçer akçe başkaymış, onu anladım. Ya orayla kavgamı bitirdim o yüzden. Kav- kavga ediyordum çünkü o yani ben bu kadar emek sarf ediyorum, ben işte bu işin okulunu okudum falan, böyle bir ergen kavgam vardı yani İstanbul'a ilk geldiğimde yirmili yaşlarımda.
Hı hı.
Şimdi öyle bir şey değil yani öyle bir e, şu anda ım, ya sizden kimsenin öyle bir beklentisi yok. Ben onu anladım. Yani size o işi verenin ya da bu sizi izleyenin böyle bir beklentisi yok.
Hı
Ha ben yine işimi iyi yapı- yapıyorum. Yine işimin en hani sınırlarımı her zaman zorlarım. Ama e, bana orada e, talep gelmezse de kimseye sinirlenmiyorum artık. Ya da öyle değerlendirilmiyorsam kimseye kırılmıyorum.
hı.
Yani çok kırıldım Her oyuncu için bu geçerli. Çok okul e, mezunu arkadaşım var. Ee, şans, e, bana hayat çok şans verdi. Çok şanslıyım, çok şükür bu konuda. Ama hani o şansı yakalayamayan e, ve, ve çok yetenekli çok arkadaşım var. Ama maalesef e, orası, yani o piyasa koşullarında başka bir e, dil var. Dert başka orada. Orada para kazanmak. Yani öncelikli şey o. E, eğer vereceği role uygunsa dış görüntünüz, ya orada biraz daha dış görüntü ve bedensellik ön planda. Yani çağımız biraz öyle açıkçası. Dış görüntünüzle karar veriliyorsunuz orada iyi oyuncu olmaktan çok. Genelde, hepsinden bahsetmiyorum tabii ki de. Ee, genel anlamda dış görüntünüz uygunsa o rol için e, sizi bir şekilde iyi oynar hale, ya televizyon zaten çok kamufle eden bir yerdir.
Hı hı.
İyi oynar hale getiriyorlar. İşte alttan müziği verirler, süslerler. E, işte güzel giyinirsiniz ve o zaten böyle büyülenir seyirci. Aa işte ne kadar güzel kız. Aa e, gözleri dolunca e, bir şey oynuyor zannederler oyuncu. Halbuki herkes ağlayabilir <laughs> yani. Hani dokunsanız bir sürü ağlayacak sebebimiz var. Ama bunlar e, şey değil. E, yani hani benim için yeterli şeyler değil, veriler değil oynamak için. Ama orası için öyle. E, yapacak bir şey yok. Yani orada çünkü e, benim iş ahlakım ya da benim işime bakışım, hayata bakışımla kimse ilgilenmiyor, ilgilenmesini de beklemiyorum. Bek- zaten saçmaymış yani onu beklemek. <laughs> Onu...
Eleştiri nasıl olmalı? Yani şöyle, biz sıradan seyirci faniler olarak <laughs> orada birini izliyoruz ve oyunculuğunu beğenmiyoruz.
<laughs>
Yani ben onun oyunculuğunu beğenmedim. Evet, beğenmeme hakkımı kullanabilirim. Bu bir eleştiri olabilir ama hani e, kötü demek, berbat demek, eleştiriye giren e, sıfatlar mı?
Hı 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 hı. Tabii. Ee, yani onun da bir adabı var.
Hı hı.
Aslında bazen öyle şeyler izliyorum ki mesela, ya ne yapıyorsun? <laughs> Rezalet bir şey yapıyorsun demek istiyor insan. Çünkü e, sahneye çıkıyorsanız, ya televizyondan bahsetmiyorum. Televizyon için de aslında aynı şey geçerli ama sahneye çıkıyorsanız, e, ey seyirci, yani çok klasik bir şey vardır bizde. Ey seyirci, ben size şimdi bir şey göstereceğim.
Hı hı.
Çok iddialı bir şey bu aslında. Ya baktığınızda çok ürkütücü bir şey. E, çünkü insanın doğasında kamufle olmak vardır. E, bir iddiayla çıkıyorsunuz sahneye ve size iki saat boyunca zamanınızı alacağım, paranızı alacağım ve bir şey anlatacağım. Klişesi vardır ya bizde. Şimdi orada kendinizi e, baştan aşağı donatmak zorundasınız. Yani bunun başka bir yolu yok. Yani hem bedenen hem ruhen hem entel, entelektüel olarak donatmak zorundasınız. Şimdi ben o yüzden kendime bu emeği e, verdiğim için e, bir oyun izlemeye gittiğimde de en asgari de bu şeyi izlemek ve görmek istiyorum. Görmeliyim. Çünkü tiyatro başka bir şey. E, eleştiri kısmına gelecek olursak Şimdi ağır eleştiriyi duymak isteyene yapabilirim. Ben de öyleyim. Ben e, kendime sert e, darbeleri, kendime e, darbede bulunduğum için e, isterim benim her oyunumda birisi bana desin ki bu gece şöyleydi, bu gece böyleydi. Bak çünkü insanız ve e, o bütünün içinde nereye evrildiğini göre, göremezsin. Hep bir dış göz gerekir.
Hı hı.
Ben o dış göze çok ihtiyaç hissederim ve kötüyü, özellikle kötüyü söylemelerini talep ederim. Ama bunu e, talep etmiyorsa bir insan taşıyamayacak demektir. Şimdi e, orada hırpalar ve kırarsınız.
Hı.
O yüzden de e, talep edene bu eleştiri yapılır. Ama bende şöyle bir şey var. Ben şunu yapıyorum. Çok heyecanlandığım e, oyuncu ve oy, oyun izlediğim zaman ya da ne bileyim televizyonda e, bir şey izlediğim zaman çok heyecanlandırıyorsa beni, böyle müthiş mutlu oluyorum gerçekten. İçimden böyle bir, bir enerji fışkırtıyor <laughs> izlediğim kişi. Gidiyorum sarıl, heyecanımı tutamıyorum yani ona mutlaka e, heyecanımı paylaşıyorum onunla.
Hı hı.
E, teşekkür ediyorum çünkü çok başka bir şey yaşatıyor o, o zaman kişi o, şey olarak yani bir yaşama sevinci yaşıyorum iyi bir şey izlediğim zaman. E, iyiyi mutlaka paylaşıyorum ama kötüyü gerçekten kaldırabilecek kişiyle ya da buna açık ol- olacak kişiyle paylaşıyorum.
Sosyal medya için de kastetmiştim aslında.
E, evet, sosyal yani oraya şöyle takım.
Ee, hı hı.
Şimdi sosyal medya o anlamda bu adabı yok etti. Bu bir adap.
Onun için merak ettim. Ya adabı nasıl olmalı diye.
Evet, evet. Bu bir adap. E, şimdi orada e, mesela biz sizinle tanışmıyoruz hiç diyelim ki. Siz bir tweet attınız. Ben de altına döşendim. Sen nasıl bir kadınsın? Halbuki yani oradaki bir cümleyle insanlar birbirlerini yok ediyorlar. Yani bir cümleyle birbirimizi e, ama oranın tuzağı o zaten. Amacı o. Yani biz de o tuzaklara sürekli düşüyoruz. Amaç orada o zaten. Oradaki o kaostan besleniyor orası. E, düşersen senin de başına geliyor. Düşmezsen yani uzak durmak, e, dengede durmak çok önemli orada.